Saldırdılar aynı günlerin dikenleriyle, vurdular siyah güllelerle.
Aslında ben de geldim. Bana verebilirsin.
Bir ateşten gömlekleri bir bir yansın ve daim topraktan gömlekleri zaten.
Neyi kızlara vereyim? Demlemeyin. Haydi gel içelim.
Bu arada bunda şeker meker yok abi. Nasıl limonata?
Limonata. <laughs> Konsere geldik. Sadece filtre kahve vardı. Filtre kahve içiyoruz.
Evet, ne zamandır video çekmediğimi fark ederek dedim ki neden video çekmiyorum. Ee, bugün bir deprem oldu ama onun ayrıntılarını belki sonra konuşuruz. Şimdi yemek yiyip dışarı çıkacağım. O sırada yanına kahve çekeceğim. Kahve çekeceğim dedim de şey, hazır filtre. Ben bunu seviyorum. A yüz birin filtresi. <clears throat> Tavsiye ederim. Daha lezzetlisi varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Normalde ben kendim filtre kahve demliyorum. Şöyle bir French press'im var. Ama şu an hem üşendim hem de açıkçası canım istemedi. Yani böyle bir mıymıntılığım üstümde. Bir de eğer akşam da işte ne bileyim kızlar her an yazabilir, akşamüstleri falan yazıyorlar bazen. Çünkü şu an saat daha kaç? Dört buçuk falan. Bazen altı yedi gibi işte hani akşam kahvesi, akşam çayı yazabiliyoruz birbirimize. O yüzden hani herhangi bir kafeye gidip orada filtre kahve içersem diye düşünerek aşırı kafeinli olmayan kahve içmek istedim. Çünkü filtrelerin kafeini bence biraz yüksek. <laughs> Americano'ya göre bence daha yüksek. Etkisi daha çarpıcı oluyor en azından benim için. Ee, neyse konumuz bu değil. Birazdan hazırlanayım. Akşam yürüyüşü yapalım. Bir ara sabah yürüyüşü de yapalım. Çünkü neden olmasın? Yani sabah yürüyüşü hiç yaptığımı çok hatırlamıyorum. <laughs> Yani sabahladığımız günler falan çok güzel oluyor. Böyle çok sakin, kimse uyanmamış falan. Onda bir gün bir yapalım. Ne zaman yapalım? Cumartesi falan yapabiliriz ya da cuma günü de yapabiliriz. Günü, günü önemli değil şu an. Ben şimdi giyineyim, hazırlanayım. Aşağı inip yemek yiyeyim, sonra çıkayım. Yürüyelim birlikte. Ee, deprem muhabbetini falan belki orada konuşabiliriz. Ama şu an... Bir de şu an zaten pijamayla çıkmışım Gamaron'la. Kolları biraz uzun olduğu için kıvırabiliyorum. <laughs> Şöyle kolları simit. Neyse lafı çok uzatmayalım. Uzun zaman sonra e, YouTube'a video çekince böyle bir uzatasım gelmiş olabilir. <laughs> Biraz sonra görüşürüz. Giyindim, hazırlandım. Yemek bile yedim ama gelip çardağa oturdum. Çünkü hava buz gibi. Gidip mont alıp öyle çıkarım eğer çıkarsam. Ya da burada biraz takılır öyle yukarı çıkarım. Bilmiyorum.
Ay ay. Öyle bir gün. Saat şu an on sekiz kırk iki. Eğer saat yirmi üç sıfıra kadar burada oturmaya devam edersem dışarı çıkmayacağım. Gidip kıyafetlerimi yıkarım. Ama, e, böyle beş on dakika oturup hadi bir yukarı çıkayım falan dersem, yani saat sekizde odada olursam şey yaparım. Çaya çıkabilirim. Öyle bir şey. Ay, neyse ki kahvem var. Yarın bütün gün dışarıda olacağım gibi duruyor zaten. O yüzden bugün çok üzülmeyeceğim bu durum için. Öyle. Çok soğuk. Ay deprem oldu sabah. bir iki gibi falan. Böyle gözümü bir açtım. Biri sanki böyle beni uyandırıyor, böyle dürtüyor falan. Uyarıyormuş gibiydi ki deprem bir uyarıdır. Neyse işte karşımdaki arkadaş da, hani karşı yatağımdaki arkadaş da uyuyordu. Böyle bir ikimiz böyle mahmur mahmur şey diyoruz. Hani bir deprem oluyor galiba falan oldu. Kız dedi ki deprem mi oluyor şimdi? Dedim ki evet deprem. <laughs> Dedim deprem oluyor falan. Üç kişiydik odada. Üçüncümüz de şey hani böyle telaşlı telaşlı geldi. İşte kızlar deprem oluyor falan filan. Biz dedik ki okey, no problem. Hani arkadaşım şey deprem olduktan sonra diyor ki ben uyuyacağım. Hani uyumak istiyorum. Sonra işte hani kız da diyor ya diyor saçmalamayın aşağı inin bilmem. Hani bizi bir gereksiz bir gamsız gördü falan. Ben de rahatım diyorum, ben de uyuyacaktım falan yapıyorum. Sonra deprem İstanbul'da olmuş. İşte üçümüzün ailesi de İstanbul'da. Kız şey diyor hani biraz korksanız mı artık falan filan. Hani bir şeyler söyledi orada. İşte beklenen deprem olabilir vesaire, hani Allah korusun. Hani biraz korksanız mı artık dedi. Çok gereksiz bir, e, gerginliği vardı bence. Çünkü yani korkunca deprem durmayacak. Hani korkunca herhangi bir şey çözülmeyecek. Neyse. Ee, sonra işte indik. Ben tabii o, za-, o ana kadar gayet sakin olan ben. Bir, e, tedirginlik oldu. Çünkü İstanbul depremini bu kadar hissediyorsak büyük bir şiddettir. İşte annemlere falan hani WhatsApp'tan yazdım. Sağ olsunlar işte sürekli oradan mesajlaşıyorlar falan. Hani korkunca deprem durmuyor arkadaşlar. Deprem anında zaten sakin olmanız gerekiyor. <clears throat> Sonrasında yaptığımız şey güzellemiyorum tabii ki. Yani depremden sonra yatınıza varın demiyorum. Tabii ki de aşağı inin, kendinize hakim olun, o gün temkinli olun vesaire. Ama sonuç olarak hani tevekkül yani. Takdir Allah'tan.
Öyle bir şeyler işte yani. Yani biz çok aşırı aşırı sallanmadık. Çok uzun sallanmadık bence ama sanırım uzun olmuş. Ben o zaman sonuna denk gelmişimdir. Çünkü işte Sezen dedi bayağı sallandı falan dedi. Ee, öyleli şeyler. Yürüyüş, namay. Neyse kahvemi içeyim. Sonra çıkayım. Çünkü üşüyorum. Gideyim kıyafetlerimi yıkayayım. Kıyafetlerimi yıkayıp akşam yürüyüşüne çıkabilirim aslında. dokuzda bile çıksam. İki dokuza çok var. Yani iki saat var dokuza. İki saat içinde ben kıyafetlerimi yıkarım, çıkarım, gezerim, tozarım. Üstüme bir mont alayım. Hırkamı çıkarmayacağım. <laughs> Hırkamın üstüne mont alacağım. Hmm, öyle. Yani yarın K B B randevum var. Güzel bir tane etkinlik buldum yarın. Ona da gideceğim inşallah. Yarın kampüsteyiz. İnşallah elimdeki kitabı da okuyup bitirirsem bugün. Yarın teslim edeceğim. Edeceğim. Ee, bayağı bir buçuk aydır falan bende. Bir türlü oturup adam akıllı okuyamadım. Reşat Nuri Güntekin yani okumam gerekiyordu. Hani iki haftada bitmesi gereken bir kitap. Ee, takribi bir altı haftadır falan bende. Beş altı haftadır. Okuyamadım bir türlü. Sinirlendim. İnşallah bugün okuyup bitirirsem yarın, e, teslim ederim. Ya da bugün en azından bir yarısını, kalan kısmını bir okuyayım. Yarın diğer yarısını okuyayım, sonra teslim edeyim. Vesaire vesaire böyle planlarım var şu anda. <sighs> Yarın ola hayrola diyelim. Öyle işte. Böyle de bir gün. Cümleyi toparlayamadım. Yeni bir gün. Yeni bir Düzce. <laughs> Ya benim bugün için o kadar çok planım vardı ki. Ama saat, e, bire doğru kalktığım için tüm planlarım çöp oldu. İki tane çok güzel bir etkinlik vardı. Ama, e, ikisine de katılamadım ve o yüzden bir tık kalbim buruk. <laughs> Çok istiyordum katılmayı ama maalesef olmadı. Yapacak bir şey yok. İnşallah çok daha güzel etkinlikler yapılır ve onlara katılırım. Bir tık üzüldüm, böyle bir gözümü açtım, saat on iki kırk beş mi on iki elli mi neydi? Dedim of yazıklar olsun. Kıyafet yıkayacaktım, o da suya düştü. Böyle üç planım birden çöp oldu yani bugün. Yani boşu boşuna devamsızlık yaptım. <sighs> Sağlık olsun. Of of.
Evet, gecenin ikisinde ne yapıyoruz? Tabii ki de yağmurlu bir havada yürüyüşe çıkıyoruz. Çünkü neden çıkmayalım? Şöyle biraz yolcu gösterelim. <laughs> Yağmur çok gözükmüyor ama çayım ve ben. Bardağın üstünde şey yazıyor. Ne yazıyor? Sonu iyi bir kahveyle biten her şey iyidir gibi bir şey yazıyor. Ama ben içinde çay içiyorum. Evet, silivsiz. İçmeyen de ne bileyim. <laughs> Bu videoyu izleyen herkese gece yürüyüşüne davet ediyorum. <laughs> İnşallah uykumuzu düzene sokacağız. Yağmurlu hava, kalp, ben. Bir de eşlikçi. <laughs> Evet, şöyle yağmur daha net anlaşılıyor. Biraz da çayıma damladı tabii. Ay, ay, uyku tutmayınca ben yağmurlu havada yürüyüş. <laughs> Biraz yürüdükten sonra şöyle soluğu kantinde aldık. Bu da bizim minik kantin. Şuradan gözükmüyorum. Böyle minderlere oturdum. Çayım bitene kadar buradayım. Ay çok soğuk dışarısı. Üşüdüm. O yüzden içeri girdim. Bizim zamanımızda turnikeler yoktu. Şimdi turnikeler olmuş. Neyse, sevinelim bari. Ve şimdi turnikeden başka bir şeyle de geçiş yapılmıyor. Evet, geçelim. Geçtik. Evet, bilin bakalım ben yine kimi bekliyorum. Bildiniz. Yine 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 Sezen'i bekliyorum. <clears throat> İnşallah bir kampüste etleneceğiz. Manzara mük. Sezen'i beklememin üstünden beş saat geçti ve hala bekliyorum. Güneş defolup gitti. <laughs> Sezen hala gelemedi. Güneş kaç saatte batıyor acaba? Aklımda deli sorular var. Ay göremiyorum. Bana dedi ki sandalyeni al. Ben de buradaydım. Dedim ki çok geç oldu. <clears throat> Doğal olarak almadım. Sonra dedi ki üşenme git al. Ben de dedim ki olmaz. Sonra dedim ki Begüm'ün de sandalyesi yok. Yani bakkaldan karton marton alırız. Vesaire vesaire dedim. Bakkaldan karton almak mantıklı bence de. Ay bilemiyorum.
Keşke boş çardak olsaydı da çardağa otursaydık. Sezen Hanım'ı da böyle beklemeseydik. Mükemmel bir hava var. Tam bir yürüyüş havası. Böyle rüzgarlı, sakin. Biraz kasvetli ama aydınlık. Büyük ihtimalle yağmur yağacak. Çünkü yani bulutlar, bulutlar gıpgri. Saat akşam altı. Bir rüzgar var. Şey, fırtına gibi bir rüzgar değil, böyle tatlı tatlı. Biraz hareket kabilini kısıtlıyor. Ama çok güzel. O yüzden tam yürüyüş havası ve yol çok güzel. Çok fazla ağaç var. Sabahın altısında bu yürüyüşü yapmak isterdim. Ama kısmet akşam altıymış. <laughs> Sağlık olsun. Bir gün sabah altıda da kalkıp yürüyüş yapacağıma inanıyorum. Oh, Mis gibi oksijenlendik. Bu hafta da güzeldi. Biraz böyle kafamı dinlediğim bir haftaydı. Beş gün tatil yaptım. <laughs> Aşırı fazla uyudum. Falanlar filanlar. Bugün de pazar. Yarın tekrar işbaşı.